Merhaba, ben Gürcan Şençamlar. BorusanCat'te müşteri destek inisiyatif ve kampanyalarından sorumlu olarak çalışıyorum. Müşteri değer anlaşmaları ile siz değerli müşterilerimizin periyodik bakım, bakım malzemeleri, aşınma malzemeleri, yürüyüş takımları ve planlı revizyon ihtiyaçlarını karşılıyoruz. Müşteri değer anlaşmaları aracılığıyla orijinal bakım malzemeleriyle düzenli olarak bakımı yapılan makinelerin komponent ömrü %50'ye kadar artar. Düzenli bakımı ve ekspertiz yapılan makinelerin verimliliği, işte kalma süresi ve ekonomik ömrü artarken ikinci el değeri de korunmuş olur. Aynı zamanda MDA kapsamında sunduğumuz SOS programlı yağ ve sıvı analizi programımız sayesinde problemler erken teşhis edilebilir ve büyük arızalar ortaya çıkmadan engellenebilir. Revizyon zamanı ve makine ömrü tahmin edilerek bütçenin etkili yönetilmesi sağlanır. Olumsuz durumlar kadar olumlu durumlar da önceden tespit edilir. Ömrünü tamamlamamış komponentler için masraf yapılması da engellenmiş olur. Müşteri değer anlaşmaları sayesinde müşterilerimiz düzenli olarak tükettiği malzemeleri ya da ihtiyacı olabilecek ürünleri stoklama zahmetinden uzak kalır. MDA'lar ile makinalarını bize emanet eden müşterilerimiz kendi işlerine odaklanabilir ve verimliliklerini ve kazançlarını katlayabilirler.